Şekerlerin tadı yok bir.
Nasıl tadı yok?
Evet, kokusu yok.
Ha. Tatları şöyle. Aynı renkten iki tat var. Mesela yeşil hem e, yeşil elma hem de işte sümük. İşte kahverengi hem <laughs>
İrem çok sever bu arada sümük. Bayağı yeşil elmadan çok onu seviyorlar <laughs> bu arada. <laughs>
Aynen böyle çıkarıp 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 yiyorum.
Sümük onun için ö- sümük ödül onun için, onun için ödül olabilir.
Başka ne varmış? E, solucan var. Şu ne bilmiyorum. Suiker spin. Snot. Snot zaten
Geç.
işte şey var. Çimen tadı var. Marshmallow var. Ondan sonra Citroen var. Wors dediğimiz solucan.
Kesin bütün kötüler bana gelir.
Büyük ihtimalle zaten tattığımızda ne olduğunu
Zip ne? Zip sabun mu?
ben bilmem.
Sallıyor olabilirim.
Soğuk sabun.
Hadi bakalım. Kimden başlayalım?
Berk başla.
<laughs> Hadi sen başla. Centilmen ol biraz.
Tabii canım.
Hala sarma yiyor ya.
<laughs> Tabii canım. <laughs> Sen yine mi sarma yedin?
Bu arada kötü bir şey gelme olasılığına karşı önünüze istediğiniz şeyleri alın, dizin.
Şöyle bir karıştıralım.
Çok mu kötü ya?
Yok. Ben bir kere yemiştim. Bu değildi ama. Türk yapımı çakmasıydı. O bayağı leşti. <clears throat> Bana sümüklü mümüklü gelmişti.
Ya.
Hadi bakalım.
Sanki üstlerde bir sümüklü mümüklü şeyler de var.
Al. Bakmadan al ya.
Evet, bakma ya.
Tamam, ne? Nasıl bakmadan alacağım?
İki üç tane al.
Ben avucuma dökeyim, birini seç.
En üstte yeşil koy.
<laughs> Hayır verme.
En sümük. <laughs> En üstte üç tane.
Verme ki.
Bak, en üstte üç tane yeşil var. <laughs>
Ye bakayım sümük mü?
Dur şimdi.
Allah aşkına versene onu, çok merak.
Tamam. Hayır ya.
En üstte üç tane yeşil koymuş.
Karıştır. Ha, tamam. Hangisi seç? Çok bakma.
Bakma.
Onu seç birini.
Kaseye koydun onu.
<laughs> Hayır, yine onu seçtin.
Yine aynısını yap.
Aynısını seçti.
Tamam. Hangi renk? Mavimsi bir şey. Bence hangisini seçtiğini tahmin edelim. Şunu seçti bence.
Öyle.
Kötü bir şey mi?
Ay çıkardı.
Kötü bir şey mi ne ki?
Kötü bir şey bilmiyorum.
Ne?
Zip yazan. Zip ne demekmiş? Ben de bilmiyorum.
O kadar mı kötüydü?
Sabun mu? Sabun gibi bir şey mi?
Sabun galiba bu arada ya.
Sabun olabilir.
Şampuanımsı bir tadı var.
Çıkarttığına göre bayağı kötü. Bir de çıkarmak için <laughs> kase aldık.
Evet.
Hayır, çıkarmak için değil.
Ha, bunları koymak için.
Buraları çekeceğim.
Koy bence de.
Ay, şu an hiç denemek istemiyorum.
<laughs> Artık.
Sen bile çıkardıysan ağzından.
Ya yok, başta bir yedim zaten. <laughs>
Kısa bir araştırma.
Tamam, şimdi buradan çek.
Ben mi?
Evet.
Evet, sıra sende.
Bakmadan elini at.
Tamam, bakmıyorum.
Hangisi geldi? Aynı renk geldi.
Aynı renk.
Aynı mı?
Bu iyi mi oluyor? Biri iyi biri kötü müydü?
Biri iyi biri kötü. Aynı.
Yalan söyleme.
Al. Evet. Oğlum niye öyle yazıyorsun ki?
Aynen, bunda kötü bir şey yok.
Güzel bir şey mi?
Tam burada yazmış. Bu başka bir dil ya.
Evet.
Aha, o zip dedi başka bir dil. Tam. Bizim yediğimiz
Seninki ama bu renkler değildi bence. Şey gibi.
bu arada tek yazıyor.
Bence şu soap. Senin yediğin soap bence.
Soğuk muydu? Evet. Bad Snack Collection diye mi geçiyor? Hmm.
Ben bir tane yiyeyim. De, gördüm ama <laughs> güzel bir şey çıkacak kesin.
Bırak ya, bir daha çek. Baktım bakarak kırmızıyı aldım.
Evet, tamam tamam. <laughs> Tamam.
Ah.
Of, kesin kusmuk musmuk solucan. Yeşil.
İğrenç bir şey geldi.
Yeşil ama taneli bu kusmuk musmuk sümük bu.
Ay evet. Niye bakıyor?
<laughs>
Ne?
Çimen.
Çimen ben severim. Yerdim küçükken bu arada.
Çimen ama buram buram çimen.
Hadi sen çek çabuk.
Tamam.
Bakmadan.
Sümük falan mı?
Niye? <laughs> Yani?
<laughs> Kusmuk ya da solucan falan bu.
Süm. Sümük falan bu arada.
<laughs>
Ciddi misin ya?
Ya hayır ya.
E, kulak pisliği.
Ay saçmalama.
Gerçekten mi?
Allah hayır.
<laughs>
<laughs> Bitirelim istersen. <laughs> Sıra bana gelince.
O kadar mı?
Çok kötüydü. Diğerinden bayağı kötüydü bu. Başka da yok zaten.
Allah Allah.
Onu da ben yemişim. Bakayım. Yine aynısını çektim moruk.
Hayır.
Allah aşkına bak, şunu çok merak ediyorum. Şunu yiyecek kişi.
Yesene.
Bir yesene. Ye bakayım sen. Ne?
Tadı yok mu?
Çok tadı yok.
Ne acaba ya?
Ya şu senin yediklerini o kadar merak ettim ki.
Bak orada duruyor. Oğlum Bats yazmışım.
Çek bakalım Tutku.
Şimdi çekiyorum.
Ama burada varmış zaten.
Burada hepsi var herhalde. Tüm çeşitler.
Hı hı. Hı.
Ben e, şu an sarı bir şey çektim.
Bakayım. O ne biliyor musun? Çürümüş yumurta ya da şey.
Banana.
Aa, mısır, patlamış mısır. Ta- yağlı patlamış mısır.
Ya umarım patlamış mısırdır.
Tereyağlı patlamış mısır.
Mısır bence.
Çürümüş yumurta gelsinler ya. Yediğine göre bir şey yok moruk.
Güzel güzel. Ama muz bu arada bu.
Muz mu? O zaman ha ya o zaman muz ya da kalem açacağı pisliği.
Evet muz.
Kalem açacağım pisliğini.
Hmm.
Bunları nasıl?
Hı.
Mavi bir şey geldi.
Mavi bir şey.
Lisoris or ya moruk osuruk diyor ya.
Ya.
Niye bakayım? Diğeri iyi olan gelmiştir belki. Yediğine göre kötü değil.
Bence de. Diğerine ağzına aldığın gibi çıkarmıştın.
E, aldığın gibi çıkardın attın.
Doğru düzgün yemedi.
Ha, licorice dediği likör veya osuruk spreyi.
Ne yapıyorsun?
Bakarak alıyorsun.
Hayır, bakmayacaktım, karıştıracaktım.
Ama anlamıyoruz ki zaten.
Aynen. Hangisinin geleceğini nereden bileyim?
Evet.
Ne?
Aa, sanki
O sümük.
Ya.
bananaysa sanki. <laughs> Ne neydi?
Bu ne oluyordu? Tutkunun neydi?
Ya patlamış mısır ya diğeri neydi?
Ya kalem açacağı pisliği.
Ya da şey.
Ne?
Banananın yanındaki diğeri neydi? İki tane sarı var sanki.
Çürük yumurta.
Ben tat mı almıyorum?
Çürük yumurta. Sonradan bir kötülük mü geldi?
Hmm.
<laughs>
Yalan söylüyor.
Valla.
Sonradan geldi bence.
Ayıp olmasın diye yaptı ya işte.
<laughs> Ya.
Mm-mm. Değişik bir tat geldi ama.
Şu an seni merak ettiğinden çek ya. Direkt cesaretini kullan.
Ben mi çekiyorum oğlum, sen yaptın ya.
Ay.
Hayır ben yedim ya.
Ben kameranın sanki dışında kalıyorum.
Gel birazcık daha. Buraya geleceksin. Tamam.
Hı.
Su yakınımda mı?
Su mu?
Tam tam neyse.
Bitti.
Buradan da içebilirsin yine. <laughs> Merak ettiği o şey geldi.
Buna ne diyor biliyor musun?
Göster kameraya gözükürse.
Ne bu? Siyahlı bir şey.
<laughs>
Ne?
Ya çikolatalı puding ya da köpek maması. <laughs> Islak
Ay.
Bence ikisi de çok kötü değil bu arada.
köpek maması.
Islak köpek mi? <laughs> Ama kusmuk sümüğe göre kötü değil bence.
Oğlum bu nasıl? Başka yok mu ya?
Bir sürü çeşit var ya.
Hadi ye bakayım ne karıştırmadı o.
Burada da mesela bir şey karabiber falan diyor galiba.
Ne?
Karabiber bu.
Karabiber mi? İyi kötülüsü gelmemiş.
Kötü olarak mı koymuşlar karabiber anlamadım da. İyi bence.
İyi versiyonunu yazmamışlar ama karabiber gelmiş sana. Bakalım.
Tüm kötüleri çektik zaten ama.
<laughs> Kula.
İkisini de yedim ama.
<laughs> Yani.
İki yedik, iki tükürdük, bir taneyi çekmedim.
<laughs> Hayır yine karabiber kötü değildir.
Tek. Oo, kötü bir şey.
Tamam, kırmızı bir şey çektim.
Kırmızı.
Ve şu taneli görüntü beni çok geriyor ya.
Centipede neydi?
Bence o kötü bir şey.
Centipede dedi ceset değil mi ya?
Aa, hayır. Kırmızı da gözüküyor mu?
Human Centipede. Aa, Centipede şey. Kırk ayak.
Kötü değil mi? Kötü değil.
Bu solucan.
Güzel.
Evet.
Kırk ayak. Ye, ye, ye,
Ay.
Mm-mm.
ye.
Afiyet olsun.
O da yiyor ya,
Oğlum.
Yemeyeceğim mi?
çıkarsan oğlum.
Allah.
Toprak gibi. Gerçekten toprak gibi.
Ağzım kırk ayak kokuyor.
Sende sıra.
Oğlum ben Tutku ben Tutku diye mi gidiyor?
<laughs> Ben Tutku ben.
Hayır, <laughs> ben benden sonra Tutku yaptı.
Oğlum
Ben
Hayır.
karabiberi ben
çıkardım ya
Hayır.
yedim.
şimdi. Allah Allah, o zaman Tutku
Evet.
Evet evet.
atlamış.
Ben normalde şöyle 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 yapıyorduk. Ben ondan sonra sen tükürüyorsun iyi değilsin diye ben yaptım.
Evet.
<laughs> Sen tükürüyorsun. Ha.
Al.
Göstermemek için.
Aa, elimi ittiriyor. Uzaklardan bakmaya çalışıyor.
Sanki yine kötü bir şey çıktı ya.
Ne ya?
Sanki bir yeşil ya. Artık bir sümükten kaçamıyoruz gibi <laughs> sanki.
Yeşil başka kalmış mı? Baksana bir.
Sümük. İki tane daha var. Sümük ya da armut ya da sümük diyor ya.
Yeşil elma da olabilir.
İkisini de seviyor da. <laughs> İşte
<laughs>
Ama güzel bu.
İkisini de demiş. Sümük o zaman.
Güzel, tamam.
<laughs>
Hayır ya.
<laughs>
Bakalım.
Ayarlama ayarlama.
Sanki bir...
Hadi.
Kanka hep bana mı gelir bunlar ya?
Ha. Senin merak ettiğin sana geliyor.
Deminki neydi?
Az önce karabiberdi.
Demin karabiberdi.
Şimdi köpek maması mı? Islak köpek maması mıydı?
Evet. Ne demiş? Karabiber. Burada yazmıyor. Neyse ya. Yine karabiber.
Yine mi?
O zaman şu ikisi mesela.
Ben şu beyazlıyı merak ediyorum da.
En son oyun bitince tadına bakarsın.
Beyazlı bir şey var. Ya Hindistan cevizi ya başka bir şeydir kesin.
Hindistan cevizi ya da bebek bezi.
Aa,
Bebek bezi mi?
Hı hı, bebek bezi. Seç.
onu merak etmiyorum artık.
Aldın. Al.
Hayır.
Moruk ya.
Ben yine kırmızı bir şey çektim.
Çilek. Ay, o çilek reçeli ya da kırk ayak.
Yine kırk ayak. Bu çok kötü ya. Yenecek gibi değil. Zorluyorum ama.
O ne? Kırmızı mı beyaz mı?
Bunu yedim.
Hayır oğlum.
Yo, onun bir açık rengi. O solucan mı? Yo, onu ben yedim.
Ne ya?
Ya yalan söyleme ya.
Onun bir açık rengi. Kötü mü?
Bak biraz daha tadına bak.
Benim çok acılı, iğrençli bir şey geliyor.
Acılı iğrenç bir şey. Neymiş?
Ay.
Açık pembe gibi bak şu.
Çili diyor ya. Çili.
Şu ne? Ha, acılı bir şey diyorsa.
Ra Ay ağzından kokusu geldi.
Ne? Ne?
Çürük kokusu. Rav.
<laughs> Çörek kokusu.
Bak rav yazıyor. Çürük.
Aa. <laughs> Ya.
Ay.
Ya.
Harbiden çürük yani, anladın mı?
Evet.
Ay.
Ben ağzımın bir tadı değişsin.
Abi yeşil abi. Artık bir yeşil elmamız var mı ya?
Önce bakayım. Bir sümüğün de olabilir sanki ya.
Ekşi elma bu.
Şu an ortada dört tane yeşil var. İki koyu, iki açık. Bakalım.
Yemeğimi ilk yiyimi çektim ya.
Sıra bende mi?
O da ekşi elma.
<laughs> İki, üç. Karabiber kötü müydü? Bence kulak kiriyle şu sabunu sen direkt attın.
Yok, karabiber çok kötü değil. Hı?
Aynen ilk ikisini.
Yok, sarı çok kötüydü.
Bence şey de çok kötü ya.
Diğeri yine hani Yusuf olsa diğerini yerde attı ya Yusuf kulak kirinde ya.
Solucan. <laughs> Hadi çekeyim artık.
Çek artık.
Of.
Bunda ne diyordu?
Bu artık bir kusmuk gibi
Şey çürük yumurta,
Kötü gibi
ya.
çürük yumurta ya da
ya.
Hayır ya, bu değil. Bu koyu renk bu.
tam koyuysa tamam hadi al şey.
Şey peach ya da bir şey diyor.
Peach demiyor. Peach pembe diyor oğlum. Bu şey işte.
Bence. Bak bu bu.
Banan ha o değil ki o.
Bu bu.
O mu? Tamam o zaman.
Aha.
Barf, kusmuk, kusmuk ya da şeftali.
Kusmuk bu.
Hmm. Biraz da tadına bak bakayım tam anlayabilecek misin?
Yemek ister misiniz?
Hayır.
Bir dal ya. İğrenç.
Of. Son.
Ben sonuna kadar yemeye çalışıyorum.
Su getireceğim.
Ama gerçekten çok kötü.
Ye bak bakmayalım ya ye. Ne olduğunu tadından şey yap zaten.
Ay çok kötüydü bu ya.
Bu yine şey. Ben buna yedim mi demin?
Acılı mı? Acılı olan mı?
Evet.
Çili.
Çili gelmiş.
Of. Çivi mi çürük mü ne?
<laughs> Çivi mi çürük mü?
<laughs> Acı oğlum, acı kokusu geliyor.
İğrenç ya.
Oğlum senin yediklerinin ne biçim kokusu geliyor lan?
Geliyor mu cidden?
Evet direkt geliyor bu arada.
Ya iğrenç bir şey.
Acı kokusu bu arada.
Of.
Hani bildiğin şeyi Meksika'yı hissettiriyor ya yedikten sonra.
Ya.
Yeşil abi bu sefer de
Aha.
armut istiyorum bu sefer daha.
Hadi bakayım. Sümük mü?
Oy.
Sümük.
<laughs>
Sanki sümük müydü?
Değil mi? Kötü bir şeydi ama.
Sümüktü. Hiç yemedin. Kötü olunca direkt
Lan benim kadar
Bir tane çiğnedin çıkardın.
tükürüyorsun.
çok kötüydü.
Evet, kötü. <laughs> Kötü olunca direkt püflüyorsun hemen ya. <laughs> Benim gibi biraz zorla.
Sana çok kötü gelmemiş o zaman.
Ay seninki çok kötü kokuyor bu arada.
O kötü kokanlar iğrenç oluyor işte.
Ne bu?
Bana yine kırmızı geldi. Ben kırmızı artık iki
Çileği çektin ya artık.
Çileğe ikisi
tane
Tamam ver bana.
bana.
solucan.
Tamam ben bunu yiyeyim benim sıramda.
Hayır hayır.
Ben sana bir tane çekeyim, sen de ona.
Hayır istemiyorum, onu yiyeceğim.
Al.
Çilek yiyeceğim. Ya hayır, iğrenç duruyor. Bunu falan yiyeceğim.
<laughs>
Bu bok falan bu arada. Hayır, iğrenç.
Hadi bundan sonra birbirimize çekelim.
Bak.
Tamam. Hayır bunu Tutku yiyecek.
Çileği yiyeceğim.
Sonra sen yiyeceksin. Sonra birbirimize çekeceğiz. Çileği yedi herhalde.
Size bir şey diyeyim mi? Bu yine kötü.
Ben şu sarmayı bitireyim de bunu atalım çöplere.
Ben üç ta üç tane de toprak solucanı mı ne yedim? Üçü de çok kötüydü.
Konuşamadım. Of ya, sanki hep kötüler mi kaldı? İyi bir şey de çıkmadı ki.
İyi hepsi iyi.
Evet. İyi hepsi diyor. Ya ıy. <laughs> Bir de içine. Ya
Aşkım tamam aşkım.
Bunu çöp çöp.
niye böyle bir deney yaptın şu an?
Çöp bu. Çöpleri buna.
Tamam biz peçete sen de koyuyorduk.
Tamam.
Hayır, ben koymuyorum.
Tamam.
Tamam. Şimdi sıra İrem'de.
Şimdi
Hep koyular kaldı. Biri bok, biri çiş.
<laughs> Hayır, bak.
Ne? Yeşil.
Ay çok koyu yeşil bu.
Aa, o iğrenç bir şey büyük ihtimalle var ya. Mide bulandırıcı bir şey var ya.
Gerçekten iğrenç bu.
İyi bir şey herhalde. Yok. Sümük o zaman.
Yo, güzel bir şey.
Ne armut.
Onun gibi.
Tamam şimdi.
Ama ilk defa sana da iyi bir şey geldi.
Şekerli. Evet.
Uzun süre sonra.
Tamam şimdi sen bana çek.
Hı.
Bana çek.
Şekerli bakmayacağım sana.
Yok çekelim diyor ya bir de.
<laughs> En koyusunu çekecek.
En koyusunu çekiyor. Bok. Ha, o bok. <laughs> Bir de boku bulacak orada.
Boku bulacak.
Baksana moruk ya.
Bakmadım.
En koyusunu bulacak diyor.
Bakmadım.
O boku bulacak diyor.
Hadi. Hep bok ye bok ye diyordum.
Ne ki bu acaba? Ne acaba bu? Bir baksana neyle neymiş? Ya köpek maması? <laughs> Ya ıy.
Ay ya, aşkım niye masaya tükürüyorsun?
Geliyor mu?
Evet geliyor, çok kötü kokuyor, yapma. <laughs> Bir de oluyor. Ve bir ısırık
Niye?
Oğlum çok kötü direkt
aldım.
Ay.
<laughs> Ya, şu parçaya bak İrem abla ısırığına.
direkt. Direkt bok bok bok.
Gerçek köpek maması mıydı? Bok mu?
Bok. <laughs> Diyor ki bok bok.
Bok bok.
Hani bok varsa bok yani, anladın mı?
Ay.
<laughs> Bok varsa bok.
Bak zaten worst yazıyor. En kötü yazıyor altında ya. Worst hani.
Hayır bence solucan.
Ha, worm solucan. Bu hangi dil oğlum ya?
Hangisi?
Ah.
Of ya.
Tamam. Hayır benim yerime kimse seçmeyecek mi? Ben kendi kaderimim.
Tamam.
Ha, sen seç bu sefer Tutku'ya.
Biriniz benim yerime seç.
Ha.
Hı.
Demin senin seçtiğin güzeldi.
Bana güzel gelmişti evet.
Güzel. Baya güzel.
Ne?
Armut ya da elma.
Aynen.
İrem'e sen çek bakayım. Bok çeksene şurada.
<laughs>
Bir tane bok var orada, simsiyah var. O da kesin kakaodur ama güzel.
Bak çeksene diyor.
Tutku, tutku.
Ne?
Ha.
Ay senin merak ettiğin
Kula
Evet.
bu.
sümük ya da neydi bu?
Yumurta falan mı bu ne?
Hayır, bebek bezi.
Bebek bezi ha. Sen seversin sever. Onu da seviyorsun.
<laughs> Niye bebek severim.
<laughs>
Çiğne biraz. Tadı gelsin. Güzelmiş ya.
Kötü bir şey değil. Bence ya pat
Kokonat.
Güzel de
Hindistan cevizi.
patlamış mısır mı?
kahveli bir şey mi? Ne bu?
Hindistan cevizi.
Hı, güzel bir şey değil.
İyi bari. <laughs> Yine yine bir bok seçsin.
Sen çek hadi bana. Hayır sen seç ya moruk.
Aşkım bak.
Bok. Demin sen bana seçtin oğlum.
<laughs>
Ben bakarak seçmedim. Şimdi tam farklı yapayım.
Hayır.
Zaten beş tane kaldı.
Şu an kural, şu an kural seçtiğin kesin yemek zorundasın artık.
beşi de koyma.
Yemeli yutmalı. Böyle tükürmeli bir oyun değil. Sen kötülerin hepsini tükürdün.
Moruk hepsini ben aldım zaten. Sen hepsini yedin mi oğlum?
Ama hepsini tükürdün.
Sen de tükürdün.
Ama şu an yeni kural. Bu son elde hepimiz seçtiğimizde.
Oğlum dört tane bok iki tane şey sümük kaldı zaten.
<laughs> Hayır, kural koyalım diyorum. Üçümüz de seçtiğimiz şeyi seçileni yemek zorundayız.
Tamam.
Kesin hep bana kötü gelecek ya.
Tamam mı?
Of.
Senin de...
Oraya. <laughs>
Senin adına seçiyorum.
O boku elinde böyle yapıyor.
<laughs>
<laughs> Tuttu böyle boku böyle çeviriyor abi.
Al.
Ha ver ya şuraya.
Boku tuttu çeviriyor.
Bak şöyle boku tuttu böyle yapıyor.
O, kes, o bok kesin bana gelecek var ya.
<laughs> Bak. O boku ben yersem şimdi.
Yiyor muyuz bak ona göre.
Ye.
Ye, sonuna kadar bitirmelisin. Sümük mü yiyorsun? <laughs>
Bardağına falan tükürmedin değil mi?
O yedi yedi. <laughs> Yapma.
Aşkım şunu yapma ya.
Ne çıktı? Kusmuk mu?
Oğlum yeşil kusmuk ya da sümük yani.
Sümük mü?
Ay.
Şimdi e, tamam.
Ben sana çekiyorum.
Ama sanki bir bakın. <laughs> Sen o- onu çekmen de ünlüsün sanki.
Böyle yapıyor bak. Bak Tutku elinde tutuyor. İrem diyor ki ben sana çekiyorum. Tutku da kafasını şey yapıyor. Tamam mı? Sen onun kafasını şey yapması lazım.
Evet, ben de kafasını çeviriyorum.
Böyle yapıyor.
Onu sonradan anladım.
Lan niye hala bana bakıyor? Baksana oğlum.
Hayır, ben bakıyorum. Tamam.
Bok. Vallahi bok.
Ne?
Sanki yine mi bak?
Yok bu güzel bir şeydi.
Sanki ya
Ma.
Ha
blueberry ya da bir şeydi
Evet.
blueberry aynen.
bu. Ya blueberry ya da bir şey.
Aynen.
Of kesin bana bok gelecek ya.
Blueberry ya da diş macunu diyor. Moruk diş macunu güzel, ben yerim hep ya.
Tamam. Blueberry.
Bak yine bak. Dört bokun üçün birini yedik. Geri kalan üçünü de ben yiyeceğim şimdi.
<laughs> Hayır. Şimdi İrem ablaya seç.
<laughs>
Aşkım. Düzgün seç.
Allah aşkına lütfen bok, sümük, osuruk mosuruk yok mu hala?
Ya aşkım ya.
<laughs> Bok aldı elinde çeviriyor.
Oğlum zaten hepsi üç tane bok var. Aha. Ya moruk.
Ha.
Ya moruk ya. Bunu ben istiyordum ya.
Kesin bu da kötü ya.
Yine muz çektin. Ay, güzel bir şey bence.
Hmm, güzel.
Hmm, güzel.
<laughs>
Allah aşkına şuna baksana. Dört bok bir tane de şey kaldı. Sarı. O sarı da büyük ihtimal sidik.
<laughs>
Güzelleri iki tane muzu yedi zaten.
Şu an yeme zorunda olsun
Çekiyorum sana.
Şey.
mu yine?
O son hepsini öyle yapacağız dedik.
Aa, <laughs> tek el değil mi?
Size bok yedireceğim ya. O, o bokların hepsini ben yiyemem ya onu.
<laughs> İlle bok yedireceğim.
Çekiyorum.
Hani.
Ay.
<laughs> Sanki diş çürüğü bir şey.
Yine en, en siyahlardan.
Ay, iki bok <laughs> gelecek bu.
Yine pislik bir şey. <laughs> İki bok inşallah.
<laughs> İki bok var.
Ye sen bakayım onu elindekini kaynatmadan.
Ye bakalım.
Karabiber yine.
Karabiber tamam. Bence bu kötü değil bu arada, aynen.
Yenir o aynen. Diğerlerinin yanında hiçbir şey.
<laughs> Boka göre.
<laughs>
Ay hayır, onu hiç istemiyorum. Bu kuralı koyduğuma pişman.
O zaman Tutku'ya sen çekiyorsun.
Ha, bakmak yok ya.
Ne yapıyorsun oğlum, tutamam.
Karıştırıyorum. Ya ama yeter, sen dokusundan hissetmeye çalışıyorsun sanki.
Al bok. <laughs> Boku çektim
Ay.
Ee, bokun biri geldi.
ha.
Başka seçenek neydi?
Çikolata.
Ay.
Çikolata.
Bok.
Bok.
Bok değil. Değil oğlum, değil değil.
Bu bok.
Bok yap bakayım şuraya.
Bu bok.
<laughs>
Kusabilir miyim?
Ye.
Of ya, şu eli atlatalım da sonra çıkarabilirim, tamam mı? İnşallah bana güzel bir şey gelir.
Direkt yuttum.
Hadi. Dört tane kaldı.
Ay.
İrem bir tane yiyecek. Son seriye döneceğiz. Bitecek. Bakalım şu en sonuncuya ne kalacak ya. En son sana kalacak. Ne kalacak? Şimdi bir tane ye. Ben mi çekiyorum sana?
Tutku çek.
Tutku çek bakayım.
Ben bundan sonra bir daha bir şey yemeli yapmam bitti. İki el yaptık.
Yok oğlum, sonuna kadar dedik. Son seriydi.
Hayır.
Al bok.
<laughs> Bak ya.
<laughs>
Yemin ederim bile ben de bakmadım.
Tutku. E size iki tane bok çıktıysa bu
<laughs>
Yani büyük ihtimalle
güzel bir şey mi?
Güzel de olabilir, evet.
çikolata ama şans. Üç bok da olabilir yani içinde.
Kötü değil mi? Üç bok da olabilir.
Neyi? Çikolata da R P yalandan yapıyorlar ya.
Kötü bir şey. Hayır, kötü bir şey bence.
Yemin ediyorum.
Çok kötü bir şey.
Yalandan çikolata yeme oğlum, düz yiyeceksin.
Yani ya düz yiyeceksin diye bir de acımasızlığa bak, direkt su iç Rem abla, yutma.
Su içip içebilirsin.
Direkt su iç.
Senin ağzın ne kadar pis kokuyor oğlum.
Ya bok kokuyor çünkü.
Bok kokmuyor, lağım kokuyor oğlum.
Hayır.
Iy.
İğrenç.
Çok kötü.
Of ya. Üçümüz nasıl yedik bunu?
Tamam, şurada bir tane kulak kiri. Şurada bir tane bebek bezi. Bir tane de...
Hayır ya, bunu yemeyelim. Artık bok çıkarabilmeli olsun. Hani çıkarabilelim, yutmak zorunda.
Tamam.
Ya artık bok yuttuk. Daha ne istiyorsun? Sen bokunu tükürdün.
Evet ya. Sen niye tükürdün? Ye onu.
Evet, o tükürdü. <laughs> Sen o kadar bir ısırık aldın, tükürdün.
Herkes yine birbirine mi çekiyor yoksa şey mi?
Herkes kendi kaderini çeksin, sen bakma.
Tamam.
Çekelim.
Hadi.
Yine en koyuyu ben aldım.
<laughs> Ha.
Karabiber.
Büyük ihtimal. Oğlum dört karabiber yedim ben.
Bence karabiber değil. Başka bir şey de ne? Bakalım.
Aslında yine karabiber.
Bak.
Evet, karabiber. Ha, çıkarabilince hemen karabiberi bile çıkarıyor.
Hmm. Bakalım en sona ne kalacak.
Çek bak.
Hadi sen seç.
Sen çek sen çek.
Biri bebek bezi, diğeri de çürük yumurta.
Aa, iki bok arasında.
Hmm.
Ha, bebek bezini ben aldım.
Bebek bezini aldım.
Yumurtayı da ben.
Tutkun'unki güzel herhalde.
Hmm, Hindistan cevizi.
Benimki de normal.
Sümük o zaman.
Bayağı iyi. Hindistan cevizi yediklerimden elmadan falan da iyiymiş. Boktan
Burada
Bundan önceki iğrenç,
sonra güzel bir bitiriş oldu,
bir
aynen bok iğrenç.
evet.
kutumuz daha var. Daha fazla bu şekilde video gelsin diyorsanız
Hı hı.
Of.
bu kutuyu da daha paketini bile açmadık.
Of.
Oynayabiliriz. Yeni karakterler de gelecek.
Evet.
Derya Kaya.
<laughs> Bence ne diyorum?
Derya Kaya karakteriyle de bunu oynamamızı istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Aşağıya yorum da yapın.
Tabi sizce en şanssız kimdi onu da söyleyin. Bu arada bitirme.
Hmm.
Oo, sen karnını doyurmaya gelmişsin. Hala bir şeyler yiyor orada.
<laughs>